Herkese tekrardan selamlar. Ben Serhan. Bugün Swamp Attack'a kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Bir önceki bölümde on sekizinci seviyeden yirmi dördüncü seviyeye kadar oynayıp panzer tankını yenmiştik. Ve de aha bu yabani domuzun bu domuzun olduğu bölümü gelmiştik dostlar. Şimdi o zaman abi birinci bölümden şöyle başlayalım abi. Bunlar şeyimiz full müydü lan? Hatırlamıyorum ki. Evet. Beklenti. iki yıl sonra. Yani aradan iki sene geçmiş arkadaşlar. Evet, bataklığa Evet, bataklığa demek ki iki yıldır gelmedik arkadaşlar. Yani o derece. <laughs> Tamamdır abi. Bu ayı baya, bu ayı şey yapabiliyor yani, arkaya doğru molotof atabiliyor ya, bak o baya işimize yarar aslında. Şu Recep İvedik yapamıyor ya onu. Evet, bu arada o kaskların şeyi çıkmadı, çekmiyor arkadaşlar. Tamam, buradan spoiler yemiş olabiliriz ama illa her yerden yiyeceğiz diye bir kaydı yok. Değil mi? Umarım sonsuz bölünücüyü görebiliriz. <laughs> Sonsuz bölünücüyü gerçekten de görmek istiyorum. O sinek bir şey de kapamadı ki lan, ne oldu o, niye o, o tarafa doğru gitti? Normalde şöyle olması gerekmiyor mu? Bir tane çıksın bakın, göstereceğim şimdi. Ha, böyle kapıp da gitmesi gerekiyor. Daha demin de bir şey kapmadı, neyse. Bu sefer abi sanki askeri bir sistem varmış gibi. beşinci ve de beşinci bölümün şeyleri bir de e, dokuzuncu bölümde zaten bu siyah kask, kasklılar geliyor, evet. Abi bu siyah kask, kaska sahip olanların açıklaması neydi lan? Bir hatırlayamadım ki şimdi ben de. de.
Anıların, anıların hayalini kurmak. Evet. Bataklığa iki yıl sonrasında tekrardan gelmiş biri olarak yani bu bölüm isimleri çoğunlukla nostalji arkadaşlar. Nostalji, nostaljik durumları temsil ediyor anladığım kadarıyla. Geliyor nükleer bombalar. Nükleer bombayı hangi bölümde açacağız oğlum lan? Ben nükleer bombayı istiyorum. Ben bunu istiyorum. Nükleer bomba zaten abi çok güzel olur ya. Hani tek atışta her şeyi yok edebiliyorsun yani. Piyano gibi ama alanı var. Alanı bir tık daha fazla bunun. Çok canımız gidiyor lan, ne oluyor? Oğlum şu uzaylılardan bıktık yemin ediyorum ya. Böyle geliyorlar böyle, tamam mı? Viu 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 viu. Bak şu uzaylılar tam anlamıyla şöyle bak. Böyle viu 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 diye de sesler çıkartıyorlar, tamam mı? Böyle böyle ateş ediyorlar, tamam mı? Başka bir şeyler yok. Viu viu diye de ateş ediyorlar. Ha şurada kafası işte. Tamam mı? Kaskı bu da. Böyle bir şeyler işte ya. Sizin yapacağınız uzaylıya tüküreyim. U üç yedi. Gerçi bu oyunu U üç yedi değil de hareket eden göz yapmıştı değil mi? Moving Eyes. Evet, o yapmıştı bunu. Bizdeki ayrımcılığa bak ya. <laughs> Yani bu oyun da bir bitmedi gitti gerçekten de ya. O çok uzun oldu. Ben artık Age of History iki yap çekmek istiyorum. Age of History iki çekmek istiyorum ya. Ben Age of History ikide ilk hangi seri yapsam lan onu da bilmiyorum ki. Yakutistan, Dağıstan filan böyle özel bir tane Türk devletiyle oynamak istiyorum ya. Anasını satayım, öleceğim artık. Yok yani oyun da sadece kendini tekrarlıyor yani bir süre sonra sıkıyor. Yani her bölümün her bölümün sonunda yani bütün seviyeler aynı ama sadece her bölümün sonunda bize evli boktan bir tane aha böyle e, bir tane bölüm sonu canavarı ve nesi yani bir şey değiştirmiyor ki yani. Sürekli kendini tekrar ediyor ve sıkıyor arkadaşlar.
Ya bu arada not olarak söyleyeyim, açmadığınız bir şey olunca bakın şimdi buradan örnek olarak göstereceğim. Ha bu bölümde de bize dokuzuncu bölümde de bize bir cacık vermiyorlarmış. Atom bombası nasıl aldı? Bir dakika lan, atom bombasını biz nasıl alıyoruz o zaman? Acaba atom bombası bizde, acaba atom bombası ben bana verdiler de ben onu kullanmadım mı lan? Olabilir. Dur. Cidden lan, atom bombası nerede? Kabak bu, kabağa geç. Tamam, burada minigun var. Yok ki abi. Ya bu arada eskiden bu oyunda elli altı bölüm sürüyormuş. Şey olarak meydan okumalar. Ama neyse şimdi ya. Dikkat dağıtmayalım. Oğlum cidden nükleer bomba nerede lan? Allah Allah. Bu Kadir dayıydı arkadaşlar. Bakın hatta sizlere göstereyim. Bu Kadir dayı bakın onuncu bölümün on beşinci seviyesinde. Bakın. Bir saniye abi, ben bunu kontrol edeceğim. Dur lan. Şu anda şaka gibi gelecek ama şu anda telefonu açtım ve telefondan şimdi bakacağım. Ya lanet olsun, <laughs> reklam geldi ya. Abi istemiyorum şunu. Geç Allah rızası için. Heh tamam. Şöyle bakacağım abi. Patlayıcılardı. Bakalım. Ha, atom bombası sadece parayla açılıyor. Ha, bu kokulu ile atom bombası arkadaşlar sadece parayla açılıyor. Evet, burada yazıyor. Yani demek ki ben bunları ne zaman kullanabilirim? Ben bunları istediğim zaman kullanabilirim deme o zaman. Ama o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, bu atom bombası ile bak yine kendi zararıma olacak ama umurumda değil şu an. Ha, video kayıttaymış, tamam. Şunda kendi zararıma olacak ama umurumda değil. Seri bitene kadar ben bu ikisini kullanmayacağım. Bu kokuluyu da kullanmayacağım. Atom bombasını da kullanmayacağım. Seri bitene kadar nasıl yani? Ee, şöyle meydan okumalar bittiğinde, bir de bu normal bölümler bittiğinde sadece şer bölümlerinde oynayacağız. Yani karbonat bölümleri. Karbonat bölümleri ne alaka diye sormayın şimdi. Aklımdan o geçti. Yani şer bölümlerinde oynayabileceğiz sadece. Şer bölümlerinde zaten ben yine bu envanterle çıkmayacağım yani. Alacağım buradan mitralyözü, bir de Tatarya'nın yanında. Ratatatata ateş edeceğiz. Doğru Suriye'ye sonra. <laughs> Gerçi oradaki savaş da bitti ki artık lan, ne Suriye'si. Ayarladılar artık onu da, sınırları filan. Bizim yanımızda Özgür Suriye ordusu var, tamam mı? Özgür Suriye var, F S A var yani Free Suriye Army olarak çıkıyordu herhalde Türkçesi. Bundan sonrasında Y P G var, terör örgütü. Ee, bir tane daha terör örgütü vardı ortalara doğru. Onu tam ben de hatırlamıyorum. Bir tane yarım yamalak Suriye var. Rusya'nın kontrolü altında sayılır. Rusya'nın kontrolü altında sayılan bir tane. Ee, Lübnan'a bir tane toprak vermişlerdi hatırladığım kadarıyla. İsrail'de toprak almaya çalışmıştı. İsrail toprak aldım hatırlamıyorum. Bir de ama bu dediğim iki toprak da Birleşmiş Milletler'in kontrolü altında. Yani şimdi sizlere şöyle göstereceğim. Tamam mı? Şöyle kafamdan Suriye haritasını çizmeye çalışıyorum. Tamam, Suriye'nin haritası buna benziyor zaten, tamam mı? Şu açık maviyle gösterdiğim yerler Birleşmiş Milletler. Burası... Lan oğlum alsana şu yeşili ha. Şurada Özgür Suriye ordusu var. Şu sarı yerleri hiç karıştırmayın. Sevmiyoruz oraları. Terör örgütü Y P G, Y P G var orada. Tamam mı? Yani Kürdistan'ın Suriye hali. Kuzey Irak'ta ya Kürdistan işte. Ha, şu mor olarak gösterdiklerim de bildiğimiz Suriye arkadaşlar. Suriye haritası bu. Şu anda bu yani. Tamam, artık bunu silebiliriz ve ben şuradan şu yine ee, şu rengi alacağım. Dur lan. Heh, tamam. Tamam, artık bunu silebiliriz. Batık G P. Batık G P ne lan? Ne lan? Allah Allah. Ulan oyunda bile sadece parayla açılan iki tane şey var. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Bu oyunda yapamadığım tek bir şey varsa arkadaşlar o da şu şeylerdeydi. Neydi abi ha? Meydan okumalar değildi. Çok oyunculu da şey yapmaktı. beş yüze ulaşmaktı. beş yüzden kastım arkadaşlar birincilik. En tepeye çıkmak yani. Video on bir dakika oldu ya. Çok boş konuştum çünkü. Hem de nasıl. Havanın sesi. Havanın sesi mi olur? Şey ya, oksi-, oksijenin sesi deseydi daha iyi olurdu bence yani. Daha mantıklı olurdu. Damla damlalar geliyor. İnek var. Muhteşem inek. Mucize inek miydi? Neydi adı? Mutant inek. Dört gözlü inek. Salak inek. Allah belanı versin inek. <laughs> Gelme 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 ya.
Gelme. Tamam. Kovan atıyoruz ki belirli başlıklı yerlere zarar versinler. Akü. Bir tane daha piyon atacağım. Hop zınk. Ay anasını satayım ya. Oğlum bu ateş böceklerin içerilerine neden ampul çizer gibi insan. Bu arada önceden ee, bu Swamp Attack'ın gerçekten de arkadaşlar dediğim doğruymuş bu arada. Bu oyunun gerçekten de böyle zınk diye on bölümlü değil. Ee, zamanında üç bölümlü, sonra dört bölümlü, sonra beş bölüm, altı bölüm diye çıkmış gerçekten de. Ve abi dokuz ve sekiz ile dokuz yani o kadar zıt ki birbirlerine. Gerçekten de birinci bölümden sekizinci bölüme kadar hani böyle şeyi alabiliyorsun, tamam mı? Ee, böyle bir gidişat sıralaması var gerçekten de. Tamam mı? Ama ne hikmetse dokuzuncu bölümle onuncu bölüm böyle değil. Bence şöyle olması lazımdı. altıncı bölüm şu bölüm işte. Ya bu neyse göstermeyeceğim şimdi. Tamam. altıncı bölüm dokuzuncu bölümden sonra olması lazım. Yani dokuzun yedi olması gerekiyordu. Sonra kötü bilim adamı gelecekti. Su aygırları yere kalmıyor ama neyse. Sicim kuralı. Aklıma şey geldi. Sicim. Yani vardı ya cinli inni bir tane film. Gerçi Türk Türk korku sektöründen de anca cinli inni şeyler beklersin. Ha. İpli domuz. Sen bir domuzsun. <laughs> İpli domuz, evet. İpte sallanan domuz. Büyük silahla ateş etmekten hoşlanır. Evet, zaten tipinden de belli yani. Gene hareket eden domuzlardan. Aman yaratıklardan tanesi. Bu arkadaşlar bu yani ölün, bunun ölmesi en güzellerinde olan bir tanesi. Yani öldüğünü sana gösteriyor. Full hava savunması yapmamız gerekecek. Gerçekten adamlar hava gücünde aşmış. Bu makarna aşmış. Kreması <laughs> aşmış. Şimdi bakın bu yaratık geldiğinde, yani bu domuzlar geldiğinde ne anlıyoruz arkadaşlar? Hemen sizlere söylüyorum. Ee, ne anlıyor? Ne anlamış oluyoruz? Ee, Bu, bu domuzlarla su aygırları işbirliğinde. Yarım saattir söylemeye çalıştığım şey de bu lan. Neyse abi. Ya çünkü böyle hani bir tane daha iple gelen bir şey var. Onun içerisinde de plan, piranalar oluyor. O çok sıkıntılı ama o pirananın şey çok sıkıntılı. Eğer onu durduramazsanız piranalar, bir sürü pirana bu bataklığın, bataklık suyunun içerisinde bekliyor. Ya bu bataklığın da suyu böyle cıvık cıvık bir şey, vıcık vıcık bir şeydir Allah aşkına ya. Ayı ile bu Recep İvedik nasıl orada duruyor hiçbir fikrim yok. Ya biz gene iyiyiz yani. Şişko dombili bir tane adamız yani, böyle sallanan sandalyede duruyoruz. Dişleyiz bir de anladığım kadarıyla. Güzel abi, akü verdi oyun, süper. Hop baba, olmadı tüh. Roket atar fırlatacağım ben, gel. Eh. Süper valla, çok tatmin edici oldu. Böyle herhalde oyunda en çok hoşuma giden yaratıklardan bir tanesi bu. Yani böyle hani tamam çizimle göstermeyeceğim de böyle yukarıdan kaska bağlanmış geliyor. Keşke bu keşke o domuzların da şeyde daha güçlü halleri olsa. Yani daha güçlü hallerinden kastım bu arkadaşlar, bu, bu yaratıklar şey bölümlerinde de geliyorlar. İşte e, onuncu bölümde de geliyorlar. Keşke bu işte işçilerin taktığı kasklardan bir tanesi bir tane taksa. Akü havada kaldı, iki, artı iki tane de U F O var. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Allah bilir diyeceğim o yüzden. Allah bilir kardeşim. Gizli bir program. Gizli film çekiyoruz sanki. Dizinin adı ne? Ee, Bataklık Aşkı. <laughs> Bataklık Aşkı nedir ya? Saçma sapan isim koydum. Ya bu dizi film sektörde Türkiye'de iyice saçmaladı yemin ediyorum ya. Böyle aşk dizisi var yemin ediyorum. Her yerde aşk dizisi var. Televizyonu haber dışında açamıyorsun. <laughs> Ciddi, ciddi söylüyorum bu arada. Çok sıkıldım artık ya. Ya yok mu böyle ya, yani hiç böyle farklı bir şey de çıkmıyor ki ya. Yemin ediyorum yani arka sokaklar gibi polisiye bir şey çıksa. Ha çıkıyor, onda da aşk teması çok oluyor. Arka, arka sokaklar gibi bir şey çıksa keşke. Keşke. Aslında arka sokaklar gibi oyun çıksa. <laughs> Böyle yol üstünde sürekli oyun ara görevler veriyor. Yol üstünde gidiyorsun, sürekli ara görevler geliyor. <laughs> Uğursuz yok ediciler geldi ya. Hani bu bilim adamı bitmişti oğlum. Madem bilim adamı bitti, bilim adamının eşyaları da gelmeyecek. Korkak kaçtı gitti yemin ediyorum. Başarılı bir şekilde tamamladık abi. Süper. Abi bu bölüm gerçekten çok hızlı ilerledik yemin ediyorum ya. Yani keşke daha hızlı ilerleyebilseydik. Ha, daha hızlı ilerlemekten kastım da şu abi. Çok az geliştik ya. Hani yedinci bölümdeyiz şu anda. Tabi arada gidersin sen Suriye Savaşı'nı anlatırsın olur. D grubu. Vallahi bizim de sınıfın adı, vallahi benim okuduğum okulun okulda da işte ya sınıfta da işte şube vallahi D'ydi herhalde, ben öyle hatırlıyorum. beş D miydi? Ha altı D'di evet. Ne beş lan altıydı. <laughs> Karıştırdım kanka. Yemin ediyorum sınıfı da sınıfta kimseyi de sevmezdim. Kimseye de muhatabım olmazdı. Sınıftaki yarım akıllıları otuz saat uğraşırdım. Özdemir filan ismini söylüyorum. Eğer izliyorsan çık git. İstemiyorum seni. Kurtuldum zaten onlardan. Ne güzel. Köyde denizde Lipton açtım yudumluyorum ben. Ya şu anda korktum.
Yedide onları göreceksin.
Ya yedide onları göreceğim de işte. üç ay bana tatil gibi gelecek. <laughs> Zaten tatildeyim lan. Çok saçma oldu. Tamam, gemi boş attı. Tamam mı? Güdümlü füzeler boş atıyorlar bazen. Tamam mı? Kuru sıkı gibi düşünebiliriz. Tamam mı? Yani Rus ruleti, yani Rus ruleti gibi düşünelim arkadaşlar, tamam mı? on tane atıyorsa altı tanesi yok. dört tanesi boş, tamam mı? Kuru kuru sıkı yani. Güzel abi, Tatar Ege çıktı.
Pek de fazla bir şey gelmiyor. Ha, lan bizim piyanomuz varmış lan, ben niye yarım saattir kullanmıyorum. Neyse şöyle rastgele kafasına atak milletin de. Ya boş geldi mesela. Yok boş gelmemiş. Su samuruymuş. Olabilir. Denizden gelen bir şey yapmış olabilir. Mantıklı. O anda sonuncusu. Evet. Ee, video yirmi iki dakika oldu. Pek de bir ilerleyemedik bu bölümde maalesef ki. Her yerde böcekler var. Hamam böcekleri. Yani şunları şöyle kapatabiliyoruz da açık dursunlar. Öyle pek de bir şey yaptıkları da yok. Ezemiyoruz bu arada. Tıkladığımda gidiyorlar. Evet. <laughs> Ee, evet sekizinci bölüme kadar geldik. Şu sekizinci bölüm tamamlayalım bari. dokuzda bitirelim. Ekip dalışı. Ha, mermileri falan fullemeden geldik buraya ya. Ha, bu uçaklardan bir sürü atıyorum yani bir şey olacakmış gibi atıyorum. Yani sanki karşıdakilere falan hasar geliyormuş gibi. Boş yere bütün mermileri harcadım. Kesinlikle abi. Ha, bu o domuzlar evet. Ee, bunların isimleri arkadaşlar şeyde de gelmemişti. Aslında bunlar meydan okumanın birinci bölümünde gözükmüşlerdi ama e, ben o meydan okuma bölümünü bir tık önceden çekmiştim. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle olmuştu. Ben o meydan okuma bölümünü önceden çekecektim. Tamam mı? dördüncü veya beşinci bölümdeyken. Ama ha bir baktım ki ya bu böyle olmaz dedim. Yani çünkü işte bu karşıdaki karakterlerden baktım meğerse spoiler alacağız. Yani hani mesela hani bir takım hani bir tane kesim vardır, tamam mı? Hikaye bölümlerinden sıkılmıştır. Atraksiyon arıyordur. Böyle daha görmediğimiz karakterler istiyordur. O yüzden de meydan okuma serilerine falan bakan olur veya sadece hikayeden gitmek isteyenleri de olur. İkisi de olur. Yani yani komple oyunun bitmesini isteyen de olur. Ama yani işin sonucunda gerçekten de hani şey oluyor.
Ee, o o domuzun şeyini göremedik. Her türlü. Bu arada bu kirpilerden çok geliyor ve öldük, evet. İlk defa, ilk defa değil de gene öldüm yani. Zaten benim kaç kere öldüm diye bir tane bölümün de var meydan okumalarda. Hiç sevmiyorum zaten. Ya hani meydan okumaların bir zorluğu olur da yani bu çok zor ya. Ben hala seçkin parti bölümünü unutamadım lan, yemin ediyorum. Gece kabuslarıma, kabuslarıma giriyor. <laughs> Şaka diyorum tabi de yani. Yemin ediyorum çok sıkıntı. Evet. dokuzuncu dokuzuncu bölümün dokuzuncu seviyesinde de bu oyunu artık burada kapatıyoruz. Yani bu bölümü burada noktalandırıyoruz. Oyunu bitirmedik daha. Ee, evet. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.